Merhaba arkadaşlar, Fastplayers'tan hepinize merhabalar, ben Mert. Bugün uzun zamandır hepinizin merak ettiği veya en azından birçoğunuzun merak ettiği bir soruyu yanıtlayacağım bugün. Telefon ekranından nasıl video kaydı alınır? Gördüğünüz gibi şu anda ben video kaydı alıyorum. Bir iki tane metodumuz var. İkisini de göstereceğim. Bu hem Android'de hem iOS'ta hem de Windows Phone'da işe yarıyor. Windows Phone hakkında çok fazla bir bilgim yok ama onun da çalışması lazım. Ve pekala, hadi o zaman Android'deki ilk metoda geçelim. İlk metot AZ Screen Recorder gibi bir program kullanmak. Bu AZ Screen Recorder diye bir program fena değil ama yine de çok da iyi değil. Bu rootsuz çalışan program ama yine de birkaç şeyi var. Şu anda ondan kayıt yapmıyorum bu arada. Ama yine de yani mikrofonu aynı anda şey yapabiliyor. Veya işte bir sürü güzel ayarı var bunun. Ve sınırsız çekebiliyorsunuz. 60 FPS çekebiliyorsunuz. 2560'a 1440 kadar çekim yapabiliyorsunuz. Ama bu çok da stabil bir program değil. Aslında hiçbir program pek stabil değil. Google Play'de bulduğunuz birçok program ses kayması gibi problemlere yol açacaktır. Ben Pocket Edition 0.14 videosunda bunu kullanmıştım ve çok fazla ses kayması olmuştu. Birazcık incelerseniz hafiften hala bir hataların olduğunu görebilirsiniz. Düzenlemede birkaç saat uğraştım o kısacık video için. Çünkü sürekli ses kayması olmuştu. Ben sesi bilgisayardan kaydediyordum. Ama bir kere ayarlayınca bitmesi gerekirdi ama öyle olmadı. Ya program donmuş, bir şey olmuş falan. O yüzden ben bu metodu çok fazla önermiyorum arkadaşlar. Ama yine de bilgisayar olmadan direkt telefonun kendi mikrofonuyla ve telefonun kendi içerisinden ekranı kaydedebilirsiniz bu yolla. O yüzden pratik diyebiliriz sanırım. Android için ikinci yöntemimiz ise benim tavsiye ettiğim yol olan başka bir program kullanarak bilgisayara yansıtmak. Az önce bu yolla yaptım ve hiç fena olmadı bence. Hem de yani wireless bir şekilde yansıtacaksınız. Bunun için yani bunu kullanmak için birazcık paralı programlar var arkadaşlar. Ücretsiz pek program bulamadım ben ne yazık ki. Her şey Mobizen gibi programlar var. Onlar da bilgisayara yansıtmanızı sağlıyor ama çok iyi performans vermiyor onlar açıkçası.
Ama yine de direkt telefondaki AZ Screen Recorder gibi programlardan daha iyidir, onu da söyleyeyim. Ben burada AirServer diye bir program kullanıyorum arkadaşlar. Bu programı da size öneririm. Gerçekten güzel iş yapıyor. Hem Android hem iOS hem de Windows platformları için bu programı kullanabiliyorsunuz. Gayet güzel. Paralı bir program ama aldığınız fiyata değeceğini söyleyebilirim. Şimdi ilk başta bundan Android'i kaydetmenizi göstereceğim. AirServer'ın şöyle bir ayarlar menüsü var arkadaşlar. Audio, Display. Yani buradan bayağı bir ayar yapabiliyorsunuz. Buradan bayağı bir seçeneğiniz var. Retina falan. Post processing yapabiliyorsunuz falan. Güzel ayarları var. Miracast ve AirPlay diye iki tane seçeneğimiz var arkadaşlar programda. AirPlay Apple yani iOS'la birlikte geliyor. AirPlay'i o yüzden orada rahatlıkla kullanabilirsiniz. Android ise ikisini de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Android ise AirPlay, ben AirPlay'i yine tercih ediyorum çünkü Miracast desteklemiyor benim bilgisayarım. Onun için bir adaptör gerekiyor. Laptopsa olabilir. Windows Phone'sa her türlü Miracast kullanmak zorundasınız arkadaşlar. Bilgisayarınız desteklemiyorsa yani Windows Phone'un ekranını kaydetmek için AirServer'ı kullanamayacaksınız. Onun için başka bir çözümümüz var. Pekala, burada benim bilgisayarımda böççü tuşu. Şimdi bu ayarlar menüsünden bir çıkalım. Evet arkadaşlar, tekrar telefon ekranındayız. Mouse'um da buradaymış. Google Play'den indirebileceğiniz bir uygulama var bu şey için. Miracast destekliyorsa bilgisayarınız arkadaşlar, tek yapmanız gereken, yani telefonunuzda desteklemesi lazım Miracast kullanacaksanız. Buradan, yani sizin telefonunuzda farklıdır. Buradan Miracast'e basıp bilgisayarınızı bulmanız. Ama benim bilgisayarım ne yazık ki Miracast'i desteklemiyor. Sizin de telefonunuz belki desteklemiyor olabilir veya benim aynı durumda olabilirsiniz vesaire. Yoksa yani Miracast'i kullanabilecekseniz Miracast tabii ki uygulama gerektirmiyor. Daha hızlı olduğunu o yüzden söyleyebilirim. Ama yoksa da AirPlay, yani Apple'ın AirPlay sistemini Android'e yüklememiz mümkün. Şimdi Google Play'de AirServer'ı arattığınızda AirServer Connect for Apple TV diye bir şey var. Apple TV olduğunu merak etmeyin. Direkt indirin ve uygulamayı açtığımızda böyle bir ekran geliyor. Burada eğer bilgisayarınızdaki AirServer programı açıksa bilgisayarınızın ekranı ismi gelecek buraya. Burada neden X seçili bilmiyorum. Böççü tuşuna, yani bilgisayarınızın ismine bastığınızda otomatik olarak bilgisayarınıza penceresi gelecek. Ve siz de oradan kaydı yapabileceksiniz. Herhangi bir kayıt programıyla. AirServer'ın kendi kayıt özelliği de var sanırım ama o birazcık karmaşık ve onu kullanmanızı pek tavsiye etmiyorum çünkü çok fazla performans vermiyor açıkçası.
Evet, sıra geldi iOS'a. iOS cihazları için bunu kullanmanız şart arkadaşlar. Eğer cihazınız jailbreak değilse. Jailbreak ise onun bir uygulamaları var sanırım ama ben tam bilmiyorum. Şimdi Apple için yine böyle paralı bir yazılıma ihtiyacımız var. Yine AirServer'ı kullanabiliriz arkadaşlar. Bu en kolayı AirServer'la birlikte. AirServer'ı bilgisayarınıza yükledikten sonra iOS cihazınızda aşağıdan yukarı kaydıracaksınız bu şekilde ve burada sadece bir tane AirDrop düğmesi olabilir arkadaşlar. Birazcık beklediğinizde yanına bu gelecek. AirPlay gelecek. Buradan bilgisayarınız bir anda çıkacak. Sanki bir Apple TV'ye bağlanıyor gibi. Onun üstüne basıp, yani basınca altında yansıtma seçeneği çıkacak. Yansıtma seçeneği de gördüğünüz gibi sağda işaretli. Onu işaretlediğinizde yine bir anda bilgisayarınızda sihirli bir şekilde belirecek ve ekranını bilgisayara yansıtmış olacaksınız. Tekrar diyorum, bu tamamen wireless kullanılıyor ve aynı Wi-Fi'ye bağlanmak zorundasınız. Evet, bunu söylemeyi unuttum sanırım. AirServer gibi programlar için aynı Wi-Fi'ye bağlanmak zorundasınız. Ve evet, cihazınız jailbreak'li ise daha pratik yollar var mıdır bilmiyorum ama ben kendi mikrofonumdan, kendi kaydetme aracımdan kaydetmeyi tercih ediyorum. Ve daha yüksek performans vereceğini düşünüyorum. O yüzden bu gibi programları size tavsiye ediyorum. Ve mouse'um da ekranın ortasındaymış, üzgünüm. <laughs> Telefonunuz bir Windows Phone'sa Miracast kullanarak bağlanabilirsiniz, eğer bilgisayarınız destekliyorsa. Şimdi ben burada Windows 10 Mobile'dayım. Yani ben değil, bu telefon benim değil. Ve tam olarak o yüzden nasıl kullanacağımı da fazla bilmiyorum. Ama olsun. Normalde ayarlar içinde ekranımı yansıt diye bir ayar olması lazım ve oradan bulmanız gerekiyor. Windows 10 Mobile'daysa şuradaki Connect'ten giriyoruz yukarıdan ve Connect'e. Burada bulması lazım. Wireless Display and Audio Devices. Burada Miracast destekli bir aletiniz çıkması lazım. Benim yakınlarda öyle bir şeyim olmadığı için. Evet. Peki öyle gözükmüyor. Bluetooth diyor falan ama evet, dediğim gibi Windows Phone'u kişisel olarak kullanmadığım için fazla bir bilgim yok. Ama yani Miracast'ı birazcık siz araştırırsanız bulabilirsiniz. Eğer böyle bir şansınız yoksa o zaman daha kolay olan ama kablolu olan yola geçelim.
Gördüğünüz gibi ben buraya telefonu bağladım. Bu dediğim yöntemle, hatta faremle bile kontrol edebiliyorum. Fare olmadan da kontrol edebilirim, bakın. Evet. Ve yani <laughs> tabii ki orada gözüküyor. Buradaki asıl amacımız orada gözükmesi. Bunun dediğim gibi bir kötü yanı var. O da bilgisayarınıza USB kablosuyla bağlamanız gerekiyor telefonunuzu. Yapacak bir şey yok. Buna katlanacaksınız. Pekala, bunu nasıl yaptık? Bunun için Microsoft'un yayınladığı bir program var. Project My Screen App for Windows Phone diye. Bunun linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Buradan download'a basıp açtığınızda karşınıza böyle bir şey gelmeyecek arkadaşlar. Böyle bir şey gelecek. Şu anda USB kablosunu çıkardım. Şimdi USB'yi takıyoruz. Evet. Karşınıza böyle bir uyarı gelecek arkadaşlar. Böyle veya buna benzeyen bir uyarı. Burada evet'e bastığınızda bilgisayarda oynamaya başlayacak. Ve evet, bu şekilde Windows Phone'unuzu da böçleyebilirsiniz. Pekala, hatalarım varsa üzgünüm. Dediğim gibi özellikle Windows kısmında çok da fazla bir şey bildiğim söylenemez. Her neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu video size yardımcı olmuştur. Eğer olduysa bir like, bir yorum veya hatta bir paylaşım çok yardımcı olacaktır. İzlediğiniz için tekrar tekrar teşekkür ederim ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.